Geldi. Kuklayı niye çıkarmadın? Kilitlendi. Çıkaramıyorum ki. Saadettin Usta'ya gitseydin. Gittim zaten. Ama gerekli parça 1-2 güne gelecek. Yani? O zamana kadar maalesef kukla kolumda kalacak. İyi ya. Sen de kuklayı oynatmaya devam edersin. Devam mı? Devam tabii. Ne demişler? Ne olursa olsun gösteri devam etmeli. Hayri, parasını ver bakalım. Tamam tamam.
Teşekkür ederim.
Gol!
Önce onları kim basacak?
Şener kafa golü.
Yarış başlasın.
Gol mü? Ne golü? Kuklayla attım. Hatta elle değil.
Basacağım şimdi, tamam mı?
Top kafama çarptı değil mi?
Tamam.
Evet Hayri, kaleci oluyorsun.
Ama izimle.
Şaka mı yapıyorsun Kamil? Bence burada şaka yapan sensin. Öyle kalecilik mi olur?
Basıldı.
Sen demedin mi gösteri devam etmeli diye?
Bu sırada hadi yeniden dizelim.
Dedim değil mi? O zaman top oynamaya devam. En çok golü ben ve Şener attık. Doğru. Senin en az 3 tane kafa golün var. Gösteri devam etsinmişmiş. Aferin bana. Bir şey mi dedin Hayri? Gol kralı oldun diyorum, gol kralı. Elinden diyorum. Bir tane bile top kurtulmadı. Ne demek o şimdi? Hiç. Öyle konuşuyorum işte. Hayri! Yarınki derse gelecek misin?
Kızım bile olamadık.
Ne dersi canım?
2 saat bir.
Okul yok ki yarın. Futbol dersi.
Niloya'mız nerede? Bizim Niloya'mızı getir hadi.
Ama yayarım ben donamıyorum saat.
Tamam, çadırın içinde. Çadırın içinden getir o zaman.
Ara yaya biliyor musunuz? Ben de biliyorum.
Sürpriz! Bakın size ne getirdim.
Tarih içerisiniz. Tamam.
Ne gerek vardı arkadaşlar?
Birdenbire söyledim ya zaten emek girer.
İlk olarak istedik.
Nereye gitmiş?
Meydan arkasına gitmiştir, hadi kaç.
Güzel görünüyor. Mis gibi de kokuyor.
Ben benim basım işlenmiş yıkasınlar anlamlar.
Her zaman hazırlıklı olmakta yarar var. Sizlere de birer tane verdim.
İnansınlar. Ama benim gözüme kesmesinler, tamam mı? Şimdi uyandıralım.
Neden onu öyle yaptın?
Arkadaşlar niye
O zaman uyanmak istedi, ben uyandırdım.
tadını çıkarıyoruz Sevim abla?
Çorba boş. Bak tabağının içine. Yok değil mi?
Git koltuğuna otur o zaman. Doktor setini oradan çıkart.
Bu tarif hiç olmamış. Daha çok çalışmanız lazım.
Köpeklere ver bunu.
Hangi köpeklere?
Bak oradaki saklı köpeklere ver.
Ama orada köpek yok ki.
Bak orada yanımda. Hadi onlara verelim.
Bizim köpüşümüz nerede Havva?
Ama bu kukla artık eğlencesi
Bilmiyorum.
Köpüşümüz nerede bizim?
Çekip alabilirim.
insanları güldüreceğim diye kırmaya başladı.
Hayır, bizim bir tane köpüşümüz var. Nerede o?
Evet öyle oldu. Kukla
Onu getir bakalım, onu getir bakalım, onunla oynayalım.
sanmıştım.
Ben bilmiyorum. Aa, bu. Gel odam, gel benim odamdan getirelim. Ama odamda benim çok oyuncak var.
Neyse onları bırakıyorum.
Burada da oyuncaklarım var. Odanda gitmeyelim, odanda değil.
Sonra Teşekkürler.
Ha, odamda değil mi?
Gönüllerini alırsın artık.
Nerede?
Burada mı acaba? Niloya'yı buldum.
Gerçekten kırıcı mı oldu? Komik işte. Şu kuklaya kim kırılır ki? Merhaba teyzeciğim. Aa, tabii ki teyzeciğim. Tamam yazıyorum. Tamam. 1 kilo un. Hı hı. Tamam. Aa, pirinç var evet. Tamam o da var. Yağ var. Bir koli yumurta.
Başla.
Tamam. Başka? Ha var yani. Kuru fasulye. Tamam. Of. Yok teyzeciğim yazıyorum. Yumurta mı?